Merhaba arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure'da e, gizli rozetlerin yerlerini göstereceğim. Benim karakterim bu, biraz oynamış olabilirim. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Gizli rozetleri göstereceğim size. Bu ilk bölümü, daha da böyle seri gelmelerini isterseniz çekerim. Fragman videolarını da çekerim isterseniz. Ben şu an ilerleme doksan sekizdeyim. Ee, şurada bir tane madalya kaldı. Bir de çölde bir tane madalya, bir de kovanda kaldı. doksan dokuz ilerledim bu oyunda. Onları da, o madalyaları da alsam oluyor. Ee, Poyraz ve Ar Ar Aybars'a da abone olmayı unutmayın. Özellikle Aybars'a, çünkü Aybars e, kanalı bayağı az abone ama Poyraz'a da abone olmayı unutmayın. İleride size belki eğer videolar iyi like ve abone gelirse e, gizli yerleri bile gösterebilirim. Yeni oyun bugün sizlerle. O zaman başlayalım. Ben o sırada her yerde <laughs> geziyorum. İlk bölümümüz kaplumbağalar dünyasından olacak. Gözlüğümler havalı mı? Saçım şekil, önümden çekil. Bay bay. Arkadaşlar altta saniye var, ayarlardan düzenledim. Hemen size ilki göstereceğim. Poyraz sağ olsun bana yerlerini gösterdi. Şuradan zıplayıp şuradaki botu da gireceksiniz ve şurada bir yerde olacak ve bu ilk gizli çıkartmamızdı. Şimdi de o bir gizli çıkartmayı göstereceğim. Hızlı bir şekilde. Hatta buradayken buradakini de göstereyim arkadaşlar. Şurada da bir gizli rozetimiz var, yani gizli çıkartma. Hemen buradan tırmanıyoruz. Hızlı bir şekilde. Bu saniyeyle madalyaları alabilirsiniz alttaki. Speedrun yapabilirsiniz yani. Speedrun. Şuradan ben bir gideceğim. Şurada bir butun olması gerekiyor. Aynen.
Şurada bir yerde var, evet. Bu çiftleri kıralım. Evet, bu oradaki de burada. Yerlerini unutmamak için geriye sarabilirsiniz. Şu an ben videoda olduğum için geriye saramıyorum ama eğer unutabilirsiniz, yani unutursanız durdurabilirsiniz. O zaman bununla birlikte size veda ediyorum arkadaşlar. Super Bear Adventure'da gizli rozetleri ilk videosu ve ilk kısa videoları. Bye bye. Ha. Bye bye. Amigos, amigos, Geronimo.